Şu görmüş olduğunuz kovan yaklaşık olarak iki tane normal filli kovanın büyüklüğündedir. Belki de daha fazla. Çünkü bayağı bir geniş. Bu da bir buçuk filan o civarda. Şu üstteki büyük var. Şu da satılık. O da iki kovan büyüklüğünde. Şu var. Bu da büyük. Yaklaşık olarak bu kovanlar iki normal kovanlar boyutundadır. Bu karakovanlarımızın bakımı biraz zordur. Şu anda şekerini verdik. Genel kontrol yapıyorum. Gördüğünüz gibi harika bir mevcudu var. Bunlar anayı arka tarafa atarlar. Ama şu anda ana görmek imkansız tabii. Bugün anlatacaklarımız bu kadar. Diğer videolarda görüşmek umuduyla. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olup beğeni tuşuna basmanızı sizden rica ediyoruz. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerlerinize olsun. Hepinize sağlıklı günler.